Evet, bugün ayın kaçı? Arkadaşlar merhaba, bugün bayramın ikinci günü, yani ayın kaçı?
yirmi iki Nisan Cumartesi.
yirmi iki Nisan iki bin yirmi üç. Ee, şu anki aracımız iki bin on üç model Renault sembol bir beş dizel Joy paket yetmiş beşlik olan bu.
Joypark.
Bunun bir de doksanlığı varmış. Bu yetmiş beşlik. iki yüzde torku var bu arabanın. Joy paket en boşu. Halil kardeşimizin bu araç.
Evet.
Bugün aracını tanıtacağız size. Bunda halojen far var önde. Sis farı yok gördüğünüz gibi.
Yok.
Şöyle jantlar çelik değil tabii ki. Ee, kapak teneke.
Demek
Ama yine de adamlar şey koymuş buraya, bakın. Sinyal koymuşlar aynaya. Aynalar elektrikli mi?
yok. Manuel.
Manuel. Aynayı da mı elle?
Evet, elle içeride.
Ama içine geçeceğiz. Bir dakika, içine geçeceğiz. Kapı kolları siyah. Gördüğünüz gibi. Arkada sonradan takılmış park sensörü var.
Farklı.
Sonradan takılmış bu. Park sensörü normalde yok. Bagaja anahtardan açılıyor mu?
Yok. Düğmeyle aç.
Yani he.
Başka yok.
Oradan açıp
Evet. Bu şekilde.
bu şekil.
Bağış geniş.
Kaç litre acaba bagaj?
Tam bilmiyorum.
Bu yayları sen mi taktın?
Yok, orijinal onlar. Hepsi olduğu gibi.
Bu.
Evet.
Bu orijinal yay.
Hepsi orijinal öyle.
Bu şekilde.
Evet. Kirikosu, lastiği.
Herhangi bir kaplama falan hiçbir şey yok.
Yok. Bagaj havuzu var içinde.
İçinde bagaj havuzu, yedek lastik var, değil mi?
Var. Sıfır olduğu gibi duruyor. iki bin on üç.
Şimdi bunun bagajını sadece kapat bir abi. Kapat, geldim, buradan mı açıyorum bagajı?
Evet.
Bu şekilde açıyorum.
Başka yok.
Yani anahtara basma basma, üçüncü tuş falan, anahtarını bir göstersene arkadaşlara.
Yok. Yok. Göster. İki tuş. Aç, kapa.
Orijinal anahtarında iki tane tuş var.
Evet.
Bir açma bir kapama. Başka hiçbir şey yok.
Yok.
Şöyle bu tarafından da dönelim. Dışında anlatacağımız çok bir şey yok zaten. Araç bu şekil. Şöyle. Aynen. Bir de içine geçelim.
Çalın.
Açsana kardeşim. Aynen. Kapısı yine de çok hafif değil ama iyi yani. Ön iki cam otomatik gördüğünüz gibi.
Arkalar manuel.
Bu da soyulmuş. Bu e, benim Megane'da da böyleydi.
Evet.
En gıcık aldığım şey de bu. Bunu elle ayarlamak. Aynayı hala elle ayarlıyoruz. Çok saçma yani. Gördüğünüz gibi. Şöyle oturayım içine. Şimdi arkadaşlar bu arabada normalde hız sabitleme yok.
Yok, aynen.
Ama Halil kardeşimiz sonradan taktırmış.
Sonradan taktırdık.
Hız sabitleme taktırmış. Normal
Yol bilgisayarı da yok normalde.
yol bilgisayarını açtırmış. Şimdi biz bunun normal özelliğini söyleyelim.
Onu da açıyor.
Normalde bu arabada şu, bu var, bu kol.
Far var. Sinyal fren.
Buradan far açılıyor.
Buradan bildiğiniz gibi silecek.
Silecek var.
Cart curtu var.
Evet.
Şu teyp radyo için.
Evet, radyo.
Ses açma kapama.
Evet.
Ses açma kapama radyo.
Telefon yanıtlama.
Bluetooth var radyoda. U S B var, A U X var.
Ekranımız bu şekil. Ee,
C D çalar var herhalde. U S B C D çalar.
U S B, A U X, Bluetooth orijinal.
bu orijinal teybinde U S B, A U X'u da var, C D çaları da var.
Ne orijinal teybi.
Bu güzel bir şey yani.
Bluetooth'u da var. Bluetooth'u da var.
Manuel zaten bu araç.
Manuel.
Bunlar boş.
Boş.
Hiçbir şey yok. Burada klima. Normal klima düğmeleri. Manuel hepsi bunların da tabi.
Yokuş kalkışı da açtı.
Şurada çakmaklık var. Yokuş kalkış nerede? Nereye taktırdın?
Yani var, aktifleştirdik biz. Geri kaçırmıyor yokuş yani.
Ha, nor ha normalinde vardı. Sen bilgisayardan mı aktifleştirdin bunu?
Açtırdım. Yol bilgisayarı, hız sabitleme, yokuş kalkış desteğini aktifleştirdik.
Bunları daha sonradan aktifleştirmiş Halil kardeşimiz. Burada bir aynamız yok. Gördüğünüz gibi boş. Burada aynamız var mı?
Var.
Niye burada yapmazlar da burada yaparlar? Ben bunu çözemedim bir türlü.
Evet.
Neden? Kararan dikiz aynamız yok.
Abi bu taraf bayanlar oturuyor ya. Kendi <laughs>
Elle.
Aynen. <laughs>
Mete kardeşimiz burada bayanlar oturduğu için yani ondan dolayı diyor aynayı yapıyorlar, erkeklere gerek yok diyor ama hadi ya sürücü bayansa derim ben de o zaman yani.
Aynen. Kendine <laughs> o zaman da dikiz aynasını kullanıyorlar zaten.
Şunlar orijinalinde var mı şu?
Var, hepsi orijinal.
Abicim bu normalde olmaz bak.
Kronik, kronik sorunlarından bahsedeyim.
Tutamaç. Edeceğim bir dakika. Önce tanıtalım, bitirelim. Burada normal aynamız şey, kapı
Evet, kapıya.
ışıklandırmamız var. Cart curt.
Eko modu var hocam şurada.
Ortada yok. Eko mod orijinalinde var mı yani bu eko? Burada bir eko var.
Orijinal Eko.
Bu ne işe yarıyor?
Eko, Eko'yu açtık mı şehir içinde?
Start stop var mı? Hmm.
Konuş kardeşim. Buraya konuş.
E, Eko, Eko şehir içinde işe yarıyor.
Yakın konuş.
Uzun yolda işe yaramıyor. Nasıl yarıyor? Şehir içinde sakin kullanımda işe yarıyor. Agresif kullanırsan şehir içinde yine işe yaramıyor. Yani bu araba bir beş. Bunu Eko'yu açtığın zaman bir iki, bir üçe düşüyor. Performansı düşüyor. Sen performansını düşürüp bir de gaz basmaya çalışırsan hem az yaksın hem çok basayım olmuyor.
Yakıt
Bu sefer motora zarar veriyor.
Aslında çok bilmeyen için o zaman zararlı bir şey bu aslında.
Aynen. Uzun yolda zaten araba az yakıyor.
Motora zarar verebilir.
Sabit hızda gidiyor.
Şu, bu ne kardeşim bu?
O far ayarı. Manuel. Elektronik değil. Halat, halatlı.
Buraya far ayarı koyun. Far ayarı derken farın
aşağı yukarı mı?
Far aşağı ve yukarı yönünü belirliyor.
aşağı ve yukarı yönüne. Şeyin nerede? Kaput açma.
Kaput şurada.
Kaput açması yanda.
Evet.
Motoru da bir göstereceğiz. Bunda iki tane mi airbag var?
Evet, bir sağ bir sol.
Bir burada, bir de burada iki tane airbag var. Başka hiçbir şey yok.
Yok.
Kaputu buradan açtık. Bir de kaputu gösterelim. Kol dayaması yok. Şöyle bir içini yine de göstereyim de bu şekil arkadaşlar. Koltukları nasıl, rahat mı?
Koltuklar rahat. Koltuklar arka koltuk joy paket olduğu için yatmıyor.
Şimdi koltuk buradan öne arkaya geliyor da yukarı aşağı var mı?
Evet. Yok, yukarı aşağı.
Yukarı aşağı yok arkadaşlar.
Sırt ön arka bitti.
Sadece ön arka.
Evet.
Şu arkayı da gösterelim.
Arka koltuk taş paketlerde şu sırt yatıyor. Ama bu joy paket olduğu için sırt sabit. Açılmıyor, yatmıyor yani.
Sırt sabit. Citroen Elise'de de sırt sabit. Çok ilginç.
Taş paketini alırsan açılıp kapanıyor.
Bir de arkadaşlar şuna bir bakın. Zaten her yer sert plastik de. üç tane su koymuş Halil kardeşimiz ama şu açma bu nedir ya daha yani.
Yani bu nedir abi? <laughs> Bu nedir?
Orijinallerinde arka hoparlör yok. Yer var. Tesisat var ama orijinalde kapılarda, arka kapılarda hoparlör yok. Ben dört hoparlör de patlak da, ön ikiler patlak da yapmışken dördüne de Pioneer taktırdım.
Arkaya da tak.
Yani normalde önde iki hoparlör var. Arkada tesisat var ama hoparlörü yoktu.
Hoparlör yok.
Sen dördüne de taktırdın.
Dördüne de yeni Pioneer şey taktırdık hocam.
Kardeşim bir de şeyi gösterelim. Motoru açalım. Motorun içini gösterelim.
Motorumuz normalde her arabada olmayan
Bu araba bu arada iki yüz elli bin kilometrede e, hiç motoru oynan o.
motor.
Nereden açılıyor? Kaput bir gösterelim.
Hocam normalde üst arabalarda olan sistem var. Orijinal amortisörlü.
Amortisör. Bu orijinal böyle amortisörlü mü?
Aynen.
Eğer böyleyse gerçekten bu iyi bir şey. Çok ilginç.
Renault diye amortisörün üstünde de yazıyor. O bile orijinal.
Keçe var mıydı aldığında? Keçe de var.
Aynen vardı, kendisinde vardı.
Bildiğimiz Renault'un motoru. Megane'da da bu vardı. Bende Megane vardı yetmiş beşlik. Bu şekil burada işte suyumuz. Bununla söyleyeceğin işte kronik bir şeyi var diyordun sen. Onu bir aktar. Al kameraya yakın konuşsan ya.
Şurada hava hava akışta orayı göster.
Ha, bura.
Şurada şurayı açınca şu hortum çıkıyor. İçinde turuncu yuvarlak conta var. yüz elli lira civarı. Bir iki yılda bir burada sürekli nemerti olur. Yağ kaçarmış gibi gözüküyor. Anca bu kadar nemerti olur. Bundan üstü olmaz. Değiştirsen hiç nemerti kalmaz. Bir iki yıl daha gider. O conta eskidi mi, yumuşadı mı sıcaktan dolayı oradan hava akışı oluyor. Dışarı nemerti yapıyor. Birinci kronik sorunu, ikincisi de içeride teybin ekranı. Ekran ısındı mı görüntüsü yok. Soğukken var. Şu an kış aylarında net bir şekilde ekrandaki bütün yazıları okuyabiliyorsun. Ama yazın sıcak olduğu için ya da araba ısındığı zaman kışında yine de ekran gidiyor ısınınca araba.
Kardeşim bir de çalıştırabilir misin? Bir motor sesini duysunlar arkadaşlar. Motor sesi önemli. Normal bildiğimiz Renault bir beş. Gayet de sağlıklı motoru. Gördüğümüz üzere. Peki senin bu şimdi almak isteyen arkadaşlara söyleyeceğin araçla alakalı alınır mı? Parasına göre iyi mi? Veya sen bayağıdır kullanıyorsun aile iki çocuklu olarak.
Araba ben dört yıldır kullanıyorum.
Biraz yüksek sesle. Heh.
dört yıldır kullanıyorum. Benden önce de sahibi polisti zaten. Polisten aldım. Ee, yüz yirmi beş binde aldım. iki yüz elli beş bin oldu dört yılda. Sürekli çok yoğun kullandığım bir araba. Tasarruf olarak süper ekonomik bir araba. Hem M T V'si, vergisi, sigortası, kaskosu her türlü.
Ne yakıyor bir de onu söyle.
Bakımı da ucuz. Tüm yağ bakımı, polen filtresi dahil bin lira bugün. Ustası işçiliğiyle beraber bin lira bugünkü şartlarda. Yakıtı, yakıtı şehir içinde öldürüyorum bilmeyen acemi ilk defa süren altı litre yaktırır.
Aracın yakıtı nasıl?
Uzun yılda ben dört litreye kadar yaktırdım. Onun altını görmedim. Ama ortalaması dört buçuk beş uzun yolda.
Ama ben uzun yıllar sürdüğüm için bu yakıtı yaktırıyorum. İlk defa sürecek adam beş litreyle uzun yola gider gelir. İlk defa şehir içinde süren adam altı litre yaktırır. Onun üstü zaten bassan da yani yakmak için uğraşıyorum desen yedi litre.
Bence gayet iyi. Fiyatı ne civarında şu an bu aracın mesela?
Bayağıdır bakmıyorum. En son üç ay önce baktım. üç yüz bin civarıydı.
Şu an üç yüz elli.
Şu an olsun üç yüz elli biraz zor olur da üç yüz yirmi beş civarı eder. Bugünkü şart.
Yani bu piyasada bence o zaman yakıt durumunu falan konfor aramıyorsanız, yani konfor yok.
Ha, konfor yok. Rüzgar sesi var otobanda yolda giderken.
Yani normal o da bu fiyatlara alınabilecek bir araba bence. Onun haricinde ekleyeceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Yine e, soracağınız şeyler olursa yorumlara yazarsınız.